İtikaf nasıl olmalıdır?
Evet, itikaf Resulullah Efendimizin hayatı boyunca terk etmediği bir ibadettir. İtikaf, vakti, zamanı Allah'a ait kılmaktır. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girerdi. Bir de bu Allah'ın emri. İtikafa girdiğinizde iftar olmuş olsa bile eşlerinizle beraber olmayın buyurdu. Bu da Allah'ın emri. Öyle ki bütünüyle manevi tarafta durup Allah'ın huzurunda duruyor. Kardeşlerimiz evet, son 10 günde de itikafa girebilir. İle de 10 günün peş peşe olması gerekmiyor. Bir günde olabilir, 5 günde olabilir, bir ay da olabilir bu. Ama mesela özellikle bayan kardeşlerimizin şartları müsait olmayabilir. Yarım gün olur, 5 saat olur, 3 saat olur. Önce niyet etmelidir. Sonra evde kimsenin olmadığı bir odaya çekilip bütünüyle Allah ile meşgul olmalıdır. Evet, namazla, secdeyle, zikirle, tefekkürle, dua ile, tesbihle, evet, o vaktini, zamanını Allah'a kurban etmelidir. Vakfet, kurban etmelidir. Evet, itikaf öyle yapılır. İnşallah bu Ramazan'da kardeşlerimiz de imkanları nispetinde itikaf yaparlar inşallah. Evet.